Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Artık Ocak ayına giriş yapmış bulunuyoruz. Yeni yıla da girdik. Çalışmalar tam gaz devam ediyor. Veya etmiyorsa etmeli, öyle söyleyeyim. Ben de bir derece öğrencisi olarak Ocak ayında neler yapıyordum bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da net aralıklarına göre Ocak ayında neler yapmalıyız bunlardan da bahsedeceğim. Ee, bu arada <laughs> geçen sene neler yaptığımı çok fazla hatırlamıyorum Ocak ayında. O yüzden geçen sene ders çalışma günlükleri çekiyordum arkadaşlar. Onlara bir baktım Ocak ayında neler yapıyormuşum diye. E, baktım, ondan sonra da burada da açıklayacağım sizlere. Yani ben öncesinde e, konuları hızlı bir şekilde bitirmişim aslında. O yüzden Ocak ayında daha çok A Y T ağırlıklı gidiyordum. T Y T anlamında sadece böyle işte genel deneme, branş denemesi falan. E, sadece o şekilde ilerliyormuşum arkadaşlar ben Ocak ayında. E, yani T Y T anlamında çok fazla konu çalışması yapmıyormuşum. Sadece denemelerle ilerliyormuşum. A Y T anlamında da konuları bitirmiştim. E, bitirmişim yani. E, sadece A Y T matematikte integral çalışıyormuşum. Apotemi çözüyormuşum o zamanlar. Diğer fen derslerinde de konuları bitirmişim. E, artık tekrarlara geçmiştim yani. O şekilde söyleyeyim. Mesela işte fizikte V I P fizik izleyerek, e, onun check-up videoları vardı. Onları izleyerek bir tekrar yapıyormuşum. Yine kimya ve biyolojide, e, tekrarlara geçmişim. O şekilde yine soru bankası da çözerek arkasından destekliyormuşum tekrarları. Bu şekilde ilerliyormuşum yani. Daha çok A Y T ağırlıklı, T Y T'de sadece deneme. A Y T'de konuları bitirmişim matematik hariç. E, konuların bir tekrarına geçmişim arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışmam varmış benim Ocak ayında. E, tabii bu çalışmaları aslında şey diye e, söylemiyorum. Yani siz de bunu yapacaksınız, bunu yapmalısınız derece için falan. Bu şekilde değil arkadaşlar. Sadece işte kafanızda bir fikir olsun. Derece öğrencisi geçen işte e, yıl bu aylarda ne yapıyormuş? Bunu açıklamak istedim arkadaşlar. E, tabii hepimizin yani seviyesi farklı, bitirdiğimiz konular farklı olduğu için hepimiz aynı çalışmayı gösteremiyoruz. O yüzden ben bir de net aralıklarına göre neler yapmalıyız bunlardan da bahsetmek istiyorum. Şu anda T Y T netleriniz düşükse, bakın arkadaşlar ilk başta şundan bahsedeyim de. Artık beş ay kaldı. Ya biliyorum şu anda A Y T'ye başlamayanlarınız var. Ya T Y T bir bitsin, T Y T'de biraz ilerleyeyim diyenleriniz var. Biliyorum ama artık beş ay kaldı. A Y T'ye başlamak gerekiyor. O yüzden şu anda T Y T'de düşük netler yapıyorsanız, konularınız hala bitmediyse, hala çok eksiğiniz varsa T Y T'de, ben size şunu öneriyorum arkadaşlar. A Y T artık, e, şu şekilde, yani T Y T'de işte A Y T ile bağlantılı olan konuları bitirip ondan sonra A Y T'ye başlamak bence mantıklı olacaktır. Yani hocam ne demek istiyorsun? Mesela matematikte işte ilk on iki konuyu bir bitirin. İşte fonksiyonları bir bitirin matematikte. Ee, ondan sonra mesela A Y T'ye başlayabilirsiniz artık. Ya da işte fen derslerine bakarsak fizikte mesela işte elektrik, e, ve manyetizma kısmını bitirin T Y T ile alakalı olan. Kuvvet ve hareketi bitirin T Y T ile alakalı olan kısmı. Ee, ondan sonra başka ne var? Ee, fizikte. Ya fizikte bu kısımları, e, bitirin. Ondan sonra kimyada mesela mol, işte kimyasal tepkimelerde hesaplamalar kısımlarını bitirin. Çünkü A Y T kimyada çok işlem var.
ÖSYM de işlem soruyor zaten. O yüzden biraz bu kısımları bilmek gerekiyor. Biyolojide aslında çok fazla bir e, ya bağlantılı olduğu kısımlar şöyle söyleyeyim çok yok gibi ama hani hücre, hücre organelleri belki bunları bilirseniz bir tık daha iyi olabilir. E, yani bu konuları bitirip e, artık bence yeni konuya geçilmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok da fazla vakit e, kaybetmeyin yani artık T Y T'de. O yüzden bu konuları bitirdikten sonra biraz A Y T'ye de giriş yapmaya başlayın. E, o şekilde ilerleyin. Ama T Y T'de yine A Y T'nin de yanında T Y T'de yavaş yavaş konu bitirmeye çalışın. Ee, onun dışında şey de yapabilirsiniz. Mesela bu işte T Y T ile alakalı e, unuttuğunuz bir yerler falan varsa ya çok fazla vakit kaybetmemek adına ben hep öneriyorum, yatmadan yarım saat önce bir okuma yapın. Biyoloji özellikle mesela canlıların sınıflandırması var. Ekosistem ekolojisi mesela, bunu da çalışabilirsiniz biyolojide. Biraz A Y T'de de var çünkü bu konu. Ya bu konuları mesela çok fazla unutuyorsan işte e, yatmadan yarım saat önce tekrar et. Çok da fazla vakit kaybetmemek adına işte her gün bunu yap. Biraz daha akılda kalıcı oluyor arkadaşlar. Yani T Y T'yi biraz daha böyle aslında geri plana itmek gerekiyor bu aylarda. Biraz daha A Y T'ye odaklı e, çalışmak gerekiyor. Ya T Y T'de şu an düşük netlerde yapıyorsan bile dediğim konuları bitirip A Y T'ye başlaman gerekiyor. Çünkü A Y T e, çok da kısa sürede bitirebilecek bir e, şey değil. Bayağı bir kapsamı var. Yoğun bir konu. O yüzden arkadaşlar şu an düşük netler yapıyorsanız bile T Y T'de söylediğim konuları bitirip A Y T'ye başlamak gerekiyor. Ee, onun dışında ama T Y T'yi de böyle salmıyoruz. T Y T'de devam edeceğiz. Ee, yani T Y T'de konu bitirmeye, işte matematikte, fende konu bitirmeye arkadaşlar devam ediyoruz. Ama biraz da A Y T ağırlıklı gideceğiz. Sen diyorsan ki hocam benim T Y T ortalama yani yetmiş seksen doksan bandında yapıyorum. Çok fazla konu eksiğim yok. Sadece biraz pratik eksiğim var. Ee, diyorsan ya burada aslında senin yapacağın şey şu. Nokta atışı çalışmak olacak T Y T anlamında. Yani bol bol deneme çözeceksin. Denemelerde çıkan yanlışlara göre işte bir konuda çok fazla yanlışın çıkıyorsa onun tekrarını yapacaksın. Ay ay bunu yapabilirsin. O ay girdiğin denemeleri bir kontrol et. Sen diyorsan ki ya hocam benim işte ee, permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkta çok fazla yanlışım çıkıyor. Mantığı unutmuşum. Olabilir. Ya da fizikte işte elektrik devrelerini yapamıyorum. Bu gibi konu eksiklerini belirle. O ay sonunda o konuları kapat. Sonra yoluna devam et. Ya T Y T anlamında bu şekilde. Çok fazla soru bankası çözmeye de kalkışma. Ee, şu anlık denemeler ilerlemen daha iyi olacaktır. Onun dışında A Y T'ye ağırlık vereceksin sen de aynı şekilde. Ee, A Y T'de bayağı bir hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Ee, onun dışında mesela sen diyorsan ki hocam benim T Y T'm iyi. Ya ben T Y T'de zaten yüz netleri geçtim artık. Çok da fazla aşağıya inmiyorum. Sen zaten yapman gereken aslında ben de bu dönemlerde bu şekilde yani yüz netlerde falan yapıyordum ben de. Aslında yapman gereken şey şu, benim de yaptığım şey full A-, A Y T artık. Ya gerçekten T Y T sadece deneme. T Y T'de konu bile çalışmıyordum arkadaşlar hiç. Ya ben tekrarlarımı bile aslında sorularla yapan birisiydim T Y T'de. Çok fazla konu işine çok bilmiyorum girmeyi sevmiyordum ben. Sadece böyle, e, denemelerle ilerliyordum T Y T'de. A Y T'de artık konuları, e, ya bitirmiştim, tekrarları falan geçmiştim yani o şekilde söyleyeyim. Yapmanız gereken A Y T'de dediğim gibi hangi seviyede olursanız olun. A Y T'de konu bitirmeye çalışın arkadaşlar. Artık Ocak ayında konu bitirmeye çalışın. Biraz daha T Y T A Y T dengesinden bahsetmek istiyorum. Herkes gibi altı saat işte A Y T dört saat T Y T falan demeyeceğim arkadaşlar.
Ya ben şöyle söyleyeyim, benim T Y T A Y T dengem, ya T Y T ben bakmıyordum bile yani. T Y T'ye çok az vakit ayırıyordum arkadaşlar. Ocak ayında, e, full A Y T odaklı gidiyordum. T Y T sadece dediğim gibi denemeler. Ama denemeler de kısa sürüyordu zaten benim. O zaman hızlanmıştım yani. O şekilde T Y T çok az falan bakıyordum. O yüzden şunu söylüyorum yani, bu T Y T A Y T dengesi işte altı saat A Y T dört saat T Y T falan şeklinde gitmeyin arkadaşlar. Her seviye farklıdır. Her öğrenci için farklıdır bu süre. O yüzden iyiyseniz T Y T'de biraz da A Y T'ye bol odak, odağınızı verin. O şekilde ilerleyin. Ama sen diyorsan ki benim hocam T Y T'm düşük. Tabii bu süre belki yarı yarıya da olabilir düşükse T Y T. Ee, ama gitgide T Y T'nin artık T Y T'ye verdiğiniz vaktin düşmesi gerekiyor. A Y T'nin artması gerekiyor arkadaşlar. Bir de şunu öneriyorum. Ya artık netleriniz düşükse T Y T'de, konularınız, konularınızın eksiği çok fazla varsa artık arkadaşlar yapmanız gereken çok hızlı net artırabileceğiniz konulara odaklanmak olsun. Ee, biraz da dediğim gibi hem A Y T ile bağlantılı konuları bitirmek hem de biraz da hızlı net arttırabileceğiniz konuları bitirmek. İşte problemler mesela. Ya problemler bazı sorular evet zor gelebiliyor ama genelde arkadaşlar, e, böyle yedi sekiz tane sorusu çözülüyor yani problemlerin. Çok fazla zor geldiğini görmedim. yedi sekizi çözülüyor. iki üçü belki zor gelebilir. O şekilde. Onun dışında mesela işte fizikte kuvvet hareket çok çıkıyor. E, optik çok çıkıyor. Optik biraz aslında uzun bir konudur. Onu biraz sonra erteleyebilirsiniz. İşte ısı sıcaklık genleşme çok çıkıyor arkadaşlar bu konular. E, kuvvet hareket dedik. Optikte, e, başka fizikte var mı? Şöyle düşüneyim. E, bu konular işte çıkıyor arkadaşlar. Elektrik devreleri yine çıkıyor. Manyetizma falan yine çıkıyor. Kimyada mol kavramı, işte, e, mad-, e, maddenin halleri çok çıkıyor arkadaşlar kimyada. E, periyodik tablo yine çıkıyor. E, ondan sonra bir de kimyanın son konusu falan da çıkıyor bazen. E, denemelerde karşımıza geliyor. Biyoloji yine ekosistem ekolojisi çok çıkar. Hücre bölünmeleri, kalıtım. E, bu konular çok çıkar. E, bakayım. Evet, bu konular çok çıkar arkadaşlar. Bu konulara biraz daha ağırlık verip, e, çalışabilirsiniz. E, onun dışında ağırlığınızı A Y T'ye verin yani. A Y T'yle de bağlantılı konuları bitirdikten sonra biraz da A Y T'ye, e, odak vermek gerekiyor. Diğer önemli bir konu ise program dahilinde ilerlemek. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü ya bizim o gün ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. O hafta işte hangi konuları bitireceğiz? O ay hangi konuları bitireceğiz? Bir ay sonra bizim hangi netlerde olmamız gerekiyor? Bunları belirleyeceğiz ki biz hedeflerimiz doğrultusunda ilerleyebilelim. Ama kimse nasıl program yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Gerçekten. Ya program böyle tek tip değildir. Herkes farklıdır. Herkesin kendine göre programı farklıdır. Ben mesela yazıya dökmeyi sevmezdim. Aklımdan ya bugün bunları bunları yaptım. Yarın da işte şu şu dersleri çalışırım falan gibi düşünüyordum. İşte o gün mesela o hafta çok fazla matematik çalıştıysam işte yarın biraz ara vereyim. Hani çok çalıştım. Ee, işte fen derslerine biraz ağırlık vereyim. İşte fizikte şunları şunları yaparım. Kimyada şunları şunları yaparım. İşte şu soru bankasından şu kadar teslim kaldı, onları bitireyim falan gibi kafamda böyle kendi hesabımı kendim kuruyordum o günün sonunda. O şekilde yapıyordum. Sen yazıya dökmeyi seversin. Ee, o şekilde yaparsın yani. Ya da sen günlük programı sevmezsin. Haftalık olarak kendine bir hedef koyarsın. İşte haftalık şu, şu konuyu bitireceğim. Şu soru bankalarından testlerimi çözeceğim. O şekilde yaparsın. O yüzden kendinize uygun olanı bulun arkadaşlar. Ona göre de ilerleyin. Ama size şunu öneriyorum. Çok sıkı veya çok gevşek de olmasın. Ya her ay aylık program yapmayın mesela. Ya da işte her gün, e, sabah yedide kalkacağım. yedi sekiz arası şu. İşte dokuz on arası şu.
İşte günlük iki soru çözeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bu şekilde olmasın arkadaşlar. E çok da sık olmasın, çok da gevşek olmasın. Ama artık bir planda bir plan dahilinde olması gerekiyor ki e, bir sınav kadar bu şekilde ilerleyelim. Bu sınavdan sonra da işinize yarayacak. Yani hayatın planlaması anlamında tıp okuyacaksınız, işte mühendislik okuyacaksınız, her anlamda işinize yarayacak arkadaşlar. O yüzden biraz da planlı programlı olmak gerekiyor ama e, planı programı da güzelce, e, biraz mantıklı, akıllı bir şekilde yapmak da gerekiyor. O yüzden çevrenize çok fazla kulak asmayın. Herkese örnek almaya da çalışmayın. E, herkesten bir şeyler kapın ama sonucu yine günün sonunda siz vereceksiniz arkadaşlar. Yani e, sizin yapacağınız program, sizin uygulayacağınız program olacak. O yüzden kendinizi biraz da tanıyın. Kendinize uygun güzel bir program çıkarmaya çalışın. Bu şekilde arkadaşlar, umarım video yararlı olmuştur. Sizlere yaptıklarımı, yapacaklarınızı, yapmanız gerekenleri aktarmaya çalıştım. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.